Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harita eleme oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bir tane arkadaşlar böyle bir eşya var arkadaşlar. Bunu atıp hangi şey gelirse o eleniyor arkadaşlar. Başlayacağız arkadaşlar ve deftere yazacağız elenenleri arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman. Hemen arkadaşlar başlayalım ve attık. İlk olarak memleketim olan Çorum geldi arkadaşlar. Hemen Çorum'u yazalım arkadaşlar. Şuraya. Şuraya arkadaşlar. Elenenler yazalım. Hemen. Arkadaşlar buraya 81. Çorum yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim Çorum'dan şunu alalım. Ve arkadaşlar atıyorum. Ne geliyor? Ve Niğde geldi arkadaşlar. Hemen Niğde'yi yazalım arkadaşlar. 80. Niğde. 80. Niğde. 80. Niğde oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha atalım bakayım. Bakalım ne gelecek. Şu an Sinop geldi arkadaşlar. Sinop'ta arkadaşlar buradan 79. 79. 79'umuz da Sinop oldu arkadaşlar. Hemen alalım ve tekrar atıyorum. Ve Mersin geldi arkadaşlar. Mersin'e de hemen şuraya 78. yapalım. Arkadaşlar Mersin'imizi yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen bir daha şuradan alalım. Atıyoruz. Ne geliyor? Bir şeyler gelmedi. Suriye'ye geldi. Malatya'ya geldik arkadaşlar. Malatya'ya geldi. 77. de arkadaşlar Malatya oldu. Şimdi Malatya'dan alalım. Başka şey. Bakalım hangi şehirlere gelecek. Konya'ya geldi arkadaşlar. Hemen Konya'yı da yazalım. Konya'yı da yazdık arkadaşlar. Şimdi Konya'dan alalım. Atıyorum. Ne geliyor? Nereye? Arkadaşlar nereye geldi bilmiyorum. Nereye geldi? Baktım arkadaşlar Adana'ya gelmiş. Bu yüzden onu yazalım arkadaşlar. 75.miz de Adana oldu arkadaşlar. Hemen birkaç yerde yazıp arkadaşlar videoyu bitireceğim ve bölüm 2'ye kalacak. Kahramanmaraş. 74. Kahramanmaraş yazdık arkadaşlar. 74. 74.'ümüz de Kahramanmaraş oldu arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bölüm 2'de arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.